Çizgi Soft Destek'ten merhaba. Bu videoda fatura menüsünden bahsedeceğim. Bunun için ana menüden fatura, alt menüsünden alış faturasını açalım. Alış faturası ile ilgili ayarlarınızı bu kısımdan yapabilirsiniz. Fatura hakkında firma kodu, cari hakkındaki bilgileri buraya girip adres bilgileri, iskonto bilgileri, cariye özel iskonto varsa buradan işaretleyebilir. Her iskontoya ait özel fiyatlandırmayı buradan ayarlayabilirsiniz. İskonto tutarlarını da buradan ayarlayarak faturaya işleyebilirsiniz. Ek bilgiler olarak eğer eklemek istediğiniz bir durum varsa, bir bilgi varsa buraya ilave edebilirsiniz. Satış faturasına geldiğimizde ise satış faturası ile ilgili bilgilerinizi buradan girip düzenleyebilirsiniz. Eğer yeni bir cariye açacaksanız eğer buradan direkt yapabilir yahut da aradığınız bir cari varsa üst taraftaki cari bula basarak cari listesinden satış faturası keseceğiniz carinin bilgilerini buraya görüntüleyebilirsiniz ve onun üzerine işlem yapabilirsiniz. Tahsilat bilgileri kısmına girdiğinizde işlem türünü evrak, nakit, dekont yahut da post kısımlarından seçerek tutarını, açıklamasını yazarak kaydederek satış faturanızı tamamlamış olursunuz. Günlük fatura raporuna geldiğinizde ise o gün içinde kesilen faturaların listelenmiş şeklinde raporuna ulaşabilirsiniz. Sol taraftaki menüden seçim yaparak aramanızı detaylandırarak aradığınız faturaya daha kolay ulaşabilirsiniz. Genel fatura raporuna geldiğinizde ise tüm faturaların listesi çıkar. Hangi tarihler arasındaki faturaları görüntülemek istiyorsanız sol taraftaki menüden filtreleme yapabilirsiniz. Mesela bir aylık fatura görüntülemek istiyorsanız o ayın biriyle sonunu buradan tarih olarak işaretleyip filtrele diyerekten faturaları görüntüleyebilirsiniz. Gruplu fatura raporu. Eğer toplu fatura kesimi yapacaksanız buradan gruplandırılmış şekilde kesilen faturaları listeleyebilirsiniz. Fatura design'a geldiği zaman bunu açılır pencerede taratarak faturanızı kendiniz dizayn yapabiliyorsunuz. Fatura gruba geldiğinizde fatura grup kaydı oluşturabilir. Oluşturduğunuz grupları da bu kısımdan listelendirebilirsiniz. Kolaylıklar dilerim.